Herkese merhabalar. Bugün Pioneer G M X dört yüz dört bir amfimiz geldi. Amfimiz geldiğinde çalışmıyordu. Ee, besleme devresinde burada arızalar vardı. Bir de on beş volt artı eksi tarafında sıkıntı vardı. Besleme devresinin tamiratını yaptık. Ee, besleme devresinden sonra, e, cihazın girişlerindeki op-amp'larda bir sıkıntılar vardı. Ee, şu kartta arıza vardı. Bu kartın tamiratını yaptık. Ee, sonrasında cihaz, e, eski haline geri döndü. Bakımlarını da yaptık. E, olması gerektiği gibi çalışıyor şu anda cihazımız. Bu gibi arızalar arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimizden gelen destek yardım yapmaya her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Güven, beni anla ne olur. Bozuksa ruhun zaten bana yazık olur. Yana yana sevdik bazen, çok kez.